Günaydın. Ofiste son haftam ve vlog çekmek yine aklıma geldi. Ya, yine aklıma gelmedi, aklımdaydı. Ama son hafta gelince dedim tutuştum bir tık. Ve ofiste benimle bir gün vlog'a hoş geliyorsunuz. Şimdi gidiyoruz. Birazcık geç kaldım. Bu arada belirtmek isterim. Hava bir anda o kadar soğudu ki. Hani şu an böyle giyindiğime bakmayın, kazak falan var çantamda. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Kendine gel Polonya. Ve geldik. Şimdi içeri gireceğim. Şöyle. Asansördeyim. Ve geldik. Dördüncü katta ofisimiz. Girişteki kızla bu arada bir türlü yıldızımız barışmadı. Neden bilmiyoruz ama sürekli bir asık suratlı, sürekli bir mutsuz bize karşı. O yüzden onu görünce de bir çekiniyorum. Şimdi ofise geldik.
Çok daha ucuza almıştım. yüz liraya almıştım.
Günaydın.
Merhaba.
Şimdi gelir gelmez su falan alacağım. Bugün bu arada pazartesi. Ay kahvene kruvasan günü. Ama zaten şeyler, ofistekiler almışlar kruvasanı. Ben sadece kahvemi ya da suyumu alacağım ve gideceğim. Aa, bu kadar kalabalıkken bir şeyler yapmak çok can sıkıcı. Üf. Limon da var. Şöyle gazlı su aldım ve gidiyorum. Ve çok kalabalıktı. Gerçekten çok gergin hissettim. Bu kadar insan varken video çekmek beni birazcık tedirgin ediyor. Gidiyoruz. Bu arada buralarda telefonla konuşma odaları. Kızlar çalışmak yapıyor. Bayağı çalışmak. Ne çalışıyorsun?
Ben bugün sana Excel'de çok yardım ettim.
Evet.
Şimdi magazin dünyasını biraz takip ediyoruz.
Evet, şu an bana haftanın magazin haberlerini pazartesi gündemi olarak aktarıyor. Hande Erçel'le Hakan Sabancı ayrılmış.
Hakan.
Yasemin Özilhan'ın kimle evlendiğini bilmiyormuş. Onu anlattım falan. Excel'le uğraşıyorum. Ay N D A'yi imzaladık gösteremem falan diye.
Ben yardım ediyorum. İmzaladın mı?
İmzalamadık.
Ha evet.
Gösteremem falan diye.
Aynen.
Ve kruvasan günü.
Kahve. Su.
Üçüncü kahvem.
Sen ne içiyorsun? Zift mi?
Evet, en sevdiğim. Adam bir anda şeylerle kavga etmeye başlamıştı ve ben anlamamıştım.
Yo, normal çekiyorum şu anda. Her şeyimi ses kaydına alıyor. N D A imzalatacağım sana. Bu arada
Duruyor. Buraları kes bu arada.
sürekli ses kaydı.
<laughs>
Arkaya şey koyarım.
Senin herkese bizim söylemiş.
Bu arada cuma günü dedikodusunu yapamadık. Of. Dur orada bücür.
Çığlık. Yani bilmiyorum. Çok garip geldi bana.
Ya hiç hoş değil biliyor musun bence? Gerçekten dayaklık. Bak iki bin yirmi birden bu kadar yorum var.
Yani. Tamam, enough.
Bu sefer daha çok içmesin. İyi ki böyle yapmışım.
Hı hı.
Bitti.
Artık bu kız Excel biliyor.
Bana alkış Ha, stajyerin bir tanesi eleğini tekrar attı. Ona tekrar imzalamamız lazım.
Evet.
Learning Agreement'ın nerede? Şimdi bir tane bir tane stajyerin şeyi var. Hmm, Learning Agreement'ı yanlış çıkmış. Onu tekrar çıkaracağım. Allah'ım ortak alanda böyle gezmek beni aşırı geriyor. Fotokopi odası boş mu? Evet boşmuş ama açamadım yani. Şöyle bir fotokopi odamız var. Buradan kartımı okutuyorum. Sonra, aa biri bunu İngilizce çevirmiş. Çıktı almasını bekliyorum. Oluyor. Du, du, du. Ben ofis girl olmayı çok seviyorum ya. Ve çıktılarımız tamam. Şöyle buradalar şu anda. Şimdi bunları da alalım. Ve tada, ofise geri dönüp bunları imzalayıp kaşeleyip kıza taratıp göndereceğiz. Masamı görmüyorsunuz. Hemen size azıcık eğmem gerek. Evet. Saat oldu beş on falan. Artık çıkacağım. Çantamı toplayacağım. Öncelikle şarj aletimi toplayalım. Ofisimiz böyle. Çok bir şey çekemedim çünkü yani çok değil ama benim için biraz yoğun bir gündü. O yüzden çok bir şey gösteremedim size sanırım ama çantamızı bir hazırlayalım öncelikle gitmek için. Mac'imi koyayım.
Fotoğraf seçtim mesela. Listemi yenilemeyi unutmuşum. Ajandama tik atmayı. Ajandamı koydum. Kalem koydum. Lip kombomu yapayım bari. Combo değil. Just nemlendiriyorum. Sonra üzerine azıcık. Şöyle bu arada bir rujum var ama hepsini sürünce çok ağır oluyor. Böyle dokundurunca daha çok seviyorum. Böyle rujumu dokundurdum. Telefonu şarj aletim. Mac'in şarj aleti. Garip kartım. Şirket kartım burada. Burada başka bir şey unutmadım. Evet, şu an tamamım. Ama bir şey unuttum. Çantamı bir kapatalım. Ya bir de bir şey diyeceğim de. Hani ya yaz. Hani aa kombinime bakın önce bir. Çantamı zaten görüyorsunuz. Ya yaz cidden ne ara bitti? Tişörtümü gördünüz mü bilmiyorum. Turkish Delight. Şimal, my arkadaş Şimal'in hediyesiydi. The Turkish Delight tişörtüm. Bu da bir, bir not. Şimdi bu benim masam bu arada, gördünüz mü bilmiyorum. Canım masam. Şimdi kahve makinesi var burada. Yani T K ya, gerçekten Türk kahvesi köşemiz var. Ee, telveyi temizlemeyi unutmuşum. Hemen hızlıca çıkmadan onu temizleyeceğim bir. Siz de götüreyim hatta. Hop. Şunu bir çırpalım, temizleyelim. Kartım burada. Ya mutfakta falan çok insan oluyor ve biraz geriliyorum size çekmeye açıkçası. T K. Geldim, mutfaktayım ve kimse yok. Mutfağı göstermemiştim size. Kimse yokken gösterebilirim. Bunu temizledim. Kahve makinesi mükemmel. Yani ben evde de kahve makinem var ama kullanmıyorum. Buzdolabı ortak mesela. Ortak alan burası böyle. İşte koltuklar falan var. Şöyle. Bayağı güzel bir yer. Burada telefon odası var. Burada görüşme yapabiliyorsunuz ya da işte online toplantılar falan. Ama yoğun bir günüme denk geldiğiniz için sorry about that. Birazcık böyle oldu. Ayakkabım görünmüyor. Kapak fotoğrafı çıkarırım. <laughs> YouTube'a atarsam. YouTube'a editlemem gereken şu an bu ikinci videom olacak. Şimdi gidebiliriz. Hop hop, ofisi terk eden son insan olarak kontrollerimizi yaptık. Burada da çok güzel kocaman toplantı salonu var. Burayı iki üç kere kullandık. Burası sekreterlik bölümü. Sekreterlik bölümü ne? Saat beşe kadar falan, bir dörde kadar ya da bilmiyorum. Görevli biri oluyor.
Ups. Şimdi bütün asansörler neden sıfırda? Güzel. Asansör geldi.
Sırt çantası, kulaklık, ayakkabı, daha fazlasına gerek duymuyorum. Gözüme bakınca hissettiğin şeyin farkındayım, ben öyle hissetmiyorum. Henüz beni yeteri kadar tanımıyorsun. Hakkımda konuşmayı pek sevmiyorum. Tanrı'nın deneme tahtasıyım sanırım, sevdiklerimle sınanıyorum. Hak etmediğim şeyleri yaşıyorum, bu yüzden herkese nefret besliyorum. Ne zaman bir umut var desem desenler çiz.